Yayla evi sabahından günaydın. Gece kar kum gibi yağdı. Çok fazla tutmadı yani, şey değil ama gene de yeri beyazlattı. Arabayı bir çalıştıralım bakalım çalışacak mı, ne olacak. Çalıştırdık ama araba dona çektiği için bayağı bir sıkıntı çalıştı yani. Araba ısınsın, kahvaltımızı yapıp şu dağların arka kısmına doğru ormanların içine gideceğiz. Evet, şimdi artık dönüyoruz. Daha doğrusu ilk başta bu dağlara tırmanacağız. Ondan sonra Ankara'ya doğru ineceğiz. Bakalım nasıl manzaralarla karşılaşacağız. Evet. Şu dağ yolundan geldik. Şu aradan geldik dağ yolundan. Şöyle. Birazdan şu ormanın içine gireceğiz. Burası Uluağaç'ın gölü. Yaylasının gölü hatta. En soğuk yerlerden birisi. Şu an hava buz kesiyor. Garip bir şekilde telefon çok iyi çekiyor ama burada. Göl donmuş, buz tutmuş üstü. Bir de üstüne kar yağmış. Ormanın en derinindeyiz şu anda. Burada bir boşluk gördük. Duralım dedik, bakalım dedik. Ormanın içinden geldik. Bayağı kaya vesaire vardı. Hatta ve hatta dört çeker low'dayız şu anda. İki çeker imkansız. Yürümüyor araba.
Çok soğuk. O boşluğun böyle bir manzarası var. Araba şöyle yukarıda kaldı. Burada güzel kamp atılır. Geri dönek arabaya doğru ilerlere bakak olmadı. Şu an Ayı Kayası'nın üstündeyiz. Aşağıda Ayı Kayası var. Biz zirveden geldik. Şu üstümüz en yüksek yerlerden birisi. Oraya çıkmanın yolunu arıyorum. Bir yandan da bakacağım ama yol gözükmüyor. Ya yürüyerek çıkacağım ya da artık başka zamana bırakacağız. Aşağısı uçurum. Burası uçurum. Komple aşağı kadar böyle uçurum. Şimdi çıkma mı diyorsun sen buradan? Bence çıkma diyorsun. Yol yok ki zaten geldiğimiz yerde. Ben buraya ne cesaret girdiysem. Ben şu yukarıya sağa doğru haritadan yol gördüm. Yaya yolu gibiymiş. Yani. Burası da yaya yolu zaten. Araba girer buraya da. Şuradan sonrası daralıyor mu? Buradan çıkar ya. Dörtle vurdum mu gider. Aa, ondan sonrası iptalmiş ama. Girer ama bir yerden sonra tıkanırız. Yok, gerek yok. Hiç gerek yok. Kamerada şurası yol gibi gözüküyor ama hiç alakası yok. Ya hiç alakası yok. Zeminden tutsam belli oluyor mu? Buradan döndürelim o zaman ya. Yapacak bir şey yok. Aşağı geri ineceğiz. Şuradan aşağıdan geldik de.
İnişe geçtik şu anda. Artık inişe geçiyoruz. Bekle! Geri! Abartmaya hiç gerek yok bence de. Gitmeye gideriz de. Yazık, arabaya da yazık. Ben bu yol bu kadar sulu olacağını bilmiyordum ya. Bildiğin dere buradan gelmeye başlamış. Şuradan döndürek. Bir şey söyleyeyim mi? Şuradan çıkarken bile bayağı yani tepeye çıktığımı hissettim. Bayağı burada yüksek yani. Sudan gözükmüyor da. Buz hep donmuş zaten. Şöyle geri geri geleyim ben. Dayı tam sol yapıyorum. Tam sol şöyle şuraya doğru vereyim arabayı. Ben hiç durmadan basayım çıkayım. Ağır ağır gideyim, suyu fazla hoplatmasın. Hızlı gitmeye gerek yok.
Sol.
Böyle bir şeyle karşılaştık. Yerde böyle ayak izleri var. Böyle küçük pençe gibi iz var. Ne izi bilmiyorum ama. Aha, parçalayanın izi de şu. Kurt olabilir belki. Ne postu bu? Tilki değil mi? Tilki. Tilki postu. Parçalamış, yemiş. Buradan da yürümüş gitmiş.
Hadi gidelim. Videomuzun sonuna geldik. İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Diğer videolarda görüşmek üzere.